Dört tırda biter demiştik ama sürekli olarak köylerden, mahallelerden, Ereğli halkından yardımlar geliyor. Şimdi altıncı tırı doldurduk, yola çıkacaklar. Onlara Allah'tan hayırlı yolculuklar diliyoruz. Sağ olun. Evet, şu anda yedinci tırımızı da doldurmuş vaziyetteyiz. Kaptan Cihan da yanımda. Öztekin Metal'de şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah hayırlı bir yolculuk geçirirsin. Güle güle. Allah'a emanet olun. Sekizinci tırımızda doldurduk ve az sonra sekizinci tırımızı yola çıkaracağız. Cenaze arabamızı Antep'e göndermiştik. Ozan kardeşimiz rahmetli olmuştu. Onu Gürgentepe'ye götürdü arkadaşlarımız cenaze arabasıyla. Ee, onu Gürgentepe'ye bıraktıktan sonra tekrar Kahramanmaraş'a döndü. Ereğli kaynaklı altı tane daha orada ölümüz var. O altı tane ölüyü de aynı cenaze arabasını almak suretiyle orada hazırladılar. Yine e, kurtarma ekiplerimizin hepsi de İslahiye'de e, çalışmaları, kurtarma çalışmalarına devam ediyorlar. Yine ikinci etapta gönderdiğimiz otuz bir tane arkadaşımız da çadır kurma işlerinde eğitim almışlardı. Çadır kuruyorlar.
Yine İstanbul'dan bir fabrika ısrarla Ereğli Belediyesi'ne güvendiği için bize yirmi bin tane yatak ve yağmurluk gönderiyor. Yarın İstanbul'dan Ereğli'ye geliyor. Buradan da herhalde akşam üzeri geceye doğru gelecek. Buradan da biz tırlara yüklemek suretiyle onları da e, deprem bölgesine göndereceğiz. Yine Almanya'dan bir hemşehrimiz e, bir kamyon su aldı. Ereğli Belediyesi adına Sakarya'dan onu yolcu edeceğiz. Bütün gençlerimiz, kadınlarımız, genç kızlarımız, belediye çalışanlarımız, başkan yardımcıları, meclis üyeleri, bütün gönüllüler burada. Allah Ereğli halkından razı olsun. Ereğli Belediye Başkanı olarak inanın çok büyük mutluluk duyuyorum. Ereğli halkına, köylerden, mahallelerden gelen bütün yardımlar için şükranlarımı sunuyorum. Türkiye el ele vermek suretiyle inşallah bu felaketlerin altından da en kısa zamanda kurtulacaktır, bunu aşacaktır. Buna bütün kalbimizle inanıyoruz. Şimdi Koray arkadaşımızı yola çıkarıyoruz. Az sonra hareket edecek. Yarın dokuzuncu tırı hazırlamaya başlayacağız inşallah. Hayırlı yolculuklar diyorum. Allah yolunu açık etsin, güle güle.